Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sevdikleriniz için özel günlerinizde keyifle hazırlayabileceğiniz pratik ve lezzetli hazır kek ile yapmış olduğum yaş pastanın tarifini vereceğim. Öncelikle pastanın kreması için iki su bardağı sütü tencerenin içerisine alıyoruz. Daha sonra üç yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı un ve bir yemek kaşığı buğday nişastasını da sütümüzün içerisine ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Kremamızı ocağımıza alıyoruz. Altını açıp koyulaşana kadar pişiriyoruz. Evet, kremamız koyulaştı. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz. Ve bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Güzelce eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi pastamızın kreması hazır. Şimdi ocağımızın altını kapatıp pastamızın yapımına geçebiliriz. Marketten almış olduğumuz hazır kekimizi kabından çıkarıp servis tabağımızın içerisine alıyoruz. Ve iki parçaya bölüyoruz. Bir parçasını bir kenara kaldırıyoruz. Daha sonra kekimizi ıslatmak için yarım çay bardağı sütü bir cezvenin içerisine alıyoruz. Ve üzerine iki adet küp şeker ekleyip karıştırıyoruz ve ocakta ılıyana kadar ısıtıyoruz. Ilıtmış olduğumuz süt ve şeker karışımını pastamızın üzerine güzelce döküyoruz. Evet arkadaşlar, kekimizin her tarafını ıslattıktan sonra yapmış olduğumuz kremamızdan kekin üzerine döküyoruz ve her tarafına eşit bir şekilde yayıyoruz. Şimdi dilimlemiş olduğumuz iki adet muzu kremamızın üzerine diziyoruz. Muzlarımızı dizdikten sonra üzerine damla çikolatalardan serpiştiriyoruz.
Evet, pastamızın iç kısmı hazır. Şimdi diğer kekimizi üzerine kapatıyoruz ve bıçakla küçük küçük delikler açıyoruz üzerini ıslatmak için. Ve kekimizi güzelce ıslatıyoruz. Keki ıslattıktan sonra hazırlamış olduğumuz krem şantiyi pastamızın üzerine güzelce döküyoruz. Spatula yardımı ile krem şantiyi pastamızın her tarafına sürüyoruz. Evet, pastamız hazır. Ben üzerine Hindistan cevizi ekliyorum. Ve biraz da fındık içi serpiyorum. Daha sonra çikolata sos ile çizgiler çiziyorum. Evet arkadaşlar, pastamız hazır. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Eğer ki bana destek olmak isterseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.